Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde Keloğlan adında saf mı saf, iyi yürekli bir delikanlı varmış. En yakın arkadaşı Kenan'la aynı köyde yaşar, birlikte güler, birlikte dertleşirlermiş. Ama Kenan biraz kıskanç bir çocukmuş. Keloğlan'ın saf kalbini bilmez, içten içe onu çekemezmiş. Bir gün Keloğlan annesine demiş ki, "Anneciğim, bu fakirlikten kurtulmak istiyorum. Gurbete gidip çalışayım, biraz para kazanayım." Annesi hem sevinmiş hem de üzülmüş. "Tamam oğlum," demiş, "ama dikkatli ol. Herkesi kendin gibi iyi sanma. Hele arkadaşına çok güvenme. Gurbette insanı sınayan çok olur." Keloğlan da Kenan'ı yanına çağırmış. "Hadi gidelim dostum, birlikte iş buluruz." Kenan da hemen kabul etmiş. Annesi elindeki azıcık birikmiş parayı oğlunun avucuna sıkıştırmış. "Al bunu oğlum, yol harçlığın olsun. Allah seni korusun." İki arkadaş yola düşmüş. Günlerce yürümüşler. Bir tepenin yamacında dinlenirken karınları acıkmış. Kenan açlıktan karnını tutarak demiş ki, "Keloğlan, param kalmadı, bana da ekmek alır mısın?" Keloğlan ise hiç düşünmeden anasının verdiği son parayla aldığı ekmeği çıkarıp arkadaşıyla paylaşmış. Acaba bu yolculukta onları neler bekliyor? Kenan'ın ihaneti Keloğlan'ı nasıl etkileyecek? Hikayenin devamı bir sonraki videoda. Acaba bu yolculukta onları neler bekliyor? Kenan'ın ihaneti Keloğlan'ı nasıl etkileyecek? Hikayenin devamı bir sonraki videoda. Takipte kalmayı unutmayın.